Beraber yanımda Aza var. Nasılsın Aza? Bu topla ilerliyormuş. Çok eğlenceli. Evet arkadaşlar, başlayalım. İlk başta burada başlıyormuşuz arkadaşlar.
Easy.
Böyle başlıyoruz. Tabii ben o kadar pro babası değilimdir. Evet, direkt gördüğü gibi düştüm. Çok kolay değil mi? Ben niye yapamadım?
Evet ben direkt geldim.
Ben yapamadım. Ben başaramayacağım.
Bekliyorum orada.
Uğraşmalı oyunları hiç sevmiyorum.
Muzo, hadi Muzo.
Roblox dediğin şey eğlenceli bir şeydir.
Adamsın Muzo, geldim. Muzo geldim.
Evet, Muzo geldi. Evet Utku bak, şimdi şuradan geçiyoruz.
Çok güzel.
Çok basit arkadaşlar.
Evet diyecek düşecek.
Arkadaşlar.
Aa yalın geldik en zor yere senin için.
Aa evet ya, burası biraz ben de sıkıntı tabii.
Sıkıntı.
Aa, ben başaracağız abicim.
Benim için değil de tabii ben direkt tık tık geçerim. Aa biz burada bir şey denemiştik hatta eskiden.
Ben o kadar parkur iyisi değilim. Eskiden bu oyunu oynamıştım ben ya.
Kafasına çıkmıştım galiba ben arkadaşlar.
Evet, benim kafamda ilerlemişti arkadaşlar.
Aynen.
Hatta ben düşmüştüm onun kafasına çıkacağım diye.
Hatta şuradan atlayayım derken aşağı atladı. Şuradan yalın. Şuradan jet atlayayım derken aşağı atladı.
Evet arkadaşlar, hatta orada bırakmıştık. Şöyle geçeyim, burayı da geçtik. Atlayayım şurayı. Dönemedim. Atlayayım şurayı da. Şurayı da atlayalım arkadaşlar.
Buradan aşağı çıkacağım.
Şurayı da, şurayı da. Biraz bekleyerek der misin Utku?
Haydi. Evet, Muzo'yu bekliyorum buradan. Muzo.
Muzo geldi. Muzo seldi. Muzo geldi. Muzo seldi. <laughs>
Ben burayı da geçtim.
Ben de geçtim şimdi. Evet arkadaşlar, burası çok basit değil mi? Dur, checkpoint'i bir güzelce alayım.
Aa dur, düştüm düştüm. Ay düşüyordum aşağı. Checkpoint.
Arkadaşlar görüşürüz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, burayı da geçtik. Şimdi şuradan mı atlayacağız arkadaşlar? Tamam.
Evet, checkpoint almayı başardı.
Evet arkadaşlar, hemen buradan da geçelim. Utku öldü. Utku... Aa, ben de öldüm.
Muzo öldü.
Ben mutsuz halimi görüyorsunuz arkadaşlar.
<laughs>
Aa.
Çok tipli değil mi arkadaşlar ya? Çok kaslı.
Tamam arkadaşlar, şimdi Utku geçti. Ben de tabii geriden geliyorum.
Hadi gel sen hemen buraya, ben seni bekleyeceğim burada.
Ben nasıl öldüm? Nasıl öldüm arkadaşlar? Siz gördüyseniz bana lütfen söyler misiniz?
Yorumları atmayı unutmayın. Hı.
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, devamında görüşecek. Evet arkadaşlar, burayı da geçtik. Sarıdan geçiyorum.
Evet.
Evet <laughs> öldüm. Kendi renk kesin yeşilden geçeceğiz abicim.
Sarı kırmızı da değil. Kırmızıya da bakma.
Yeşilden geçeceğiz bak, bu benim en sevmediğim renk. Evet, çok akıllıyım. Evet arkadaşlar, burada da lacivertten geçeceğiz. Oha, bildim arkadaşlar.
Beni bekle.
Şimdi buradan buraya atlıyoruz arkadaşlar.
Çılgın, beni bekle.
Buradan buraya bir kaçıyoruz. Aşağı düştüm arkadaşlar. Evet arkadaşlar, burayı da geçtik. Şimdi şöyle atlayalım burada. Buradan da böyle atlayalım. Evet, ölmedik, çok akıllıyız. Şuradan da şuraya, evet arkadaşlar, burayı da geçtik.
Burası çok basit dediğim için öleceğim kesin. Evet arkadaşlar, şurada şuraları da geçiyoruz arkadaşlar. Ay, evet.
Ben koşuyorum, koşuyorum, koşuyorum. Hiç durmuyorum. Seri.
Evet arkadaşlar, şuradan şurayı da geçelim. Şurayı da geçelim. Şurayı da geçelim arkadaşlar. Geçtik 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 geçtik. Evet.
Ben seri seri yiyorum.
Evet arkadaşlar, geçiyoruz. Seri seri aynen Utku'nun da dediği gibi. Şöyle şuralara toplara. Oh, ben burada çok proyum <laughs> falan demişiz. Evet arkadaşlar, şuradan şuraya atlayalım.
Ah, geçelim.
Evet arkadaşlar, geçtik.
Hiç durmadan direkt. Aa, checkpoint alamadım. Hayır.
Evet arkadaşlar, ben bu şöyle şöyle. Ay. Tuşum çalışmadı demek istemiyorum artık.
Evet, geçtim.
Tabii ki de tuşum çalışıyor. Roblox'ta bozuk tuş hatırlamıyorum. Bir... Evet, ilk baştan öldüm.
Evet bro.
Evet arkadaşlar, ben yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, buraları da geçtik arkadaşlar. Şimdi herhalde kırmızıları basmama challenge. Nasıl? Ama ben değmedim arkadaşlar. Ben bunu demek istemiyorum arkadaşlar.
Oo, benim şu an olduğum yerde gerçekten çok zor.
Şu anda Utku şu anda nereleri geçti inanamazsınız arkadaşlar. Ben çok geride kaldım.
Zıplıyorum orada. <laughs>
Ben şuraya geç. Yani bir yere değmedim. Oh! Evet arkadaşlar, siz de gördünüz. Ben değmedim arkadaşlar.
Bak burası çok güzel. Ben burayı çok sevdim. Woohoo! Zıpla zıpla zıpla.
Evet arkadaşlar, buraya da geçtik. Hemen burada aşağı atlıyoruz herhalde arkadaşlar. Şöyle checkpoint'imizi de alalım arkadaşlar. Şimdi buraya geldik arkadaşlar. Şimdi buradan nasıl geçeceğiz? Hiçbir fikrim yok. Haydi arkadaşlar. Haydi arkadaşlar. Şimdi evet arkadaşlar, buraya da geçtik. Buradan geçiyormuşuz. Utkucuğum sen dener misin lütfen?
İkimiz hadi bu deneyelim. Ben buna.
Tamam, sen o taraf ben bu taraf. Geç abi, sen ilk önce geç. Tamam evet arkadaşlar, o tarafmış.
Bu taraf.
Ha, geç Utkucuğum.
Ben bu tarafa.
Tamam. O sen biliyorsun. Sen.
Şimdi burası bence. <laughs> Ama bro vallahi hepsini tahmin ettim.
Evet arkadaşlar, hepsini tahmin etti Utkucuğum. Sen nasıl bir çocuksun Utkucuğum?
Ha dur, mutantım ben.
Evet arkadaşlar, şuradan çıkalım.
Oh, senin önüne geldim. Oo, oo, oo.
Ben buradan geçtim arkadaşlar.
Çok zor, dikkat et.
Ben buradan. Evet arkadaşlar, ilk defa Utku'ya geçtim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, buraya da geldik. Şimdi buradan geçelim arkadaşlar. Bir iki yer daha yapalım. Sonra da videonun sonuna gelelim arkadaşlar. Şimdi burayı da şöyle geçelim. Evet, çok kolay zaten. Daha önce hiç denemedim.
Orada dümdüz geçebilirsin ya.
Ama dümdüz geçiyor muyuz arkadaşlar?
Aa yok, hayır, siyahlar gidiyormuş. Siyahlar aşağı.
Sen niye bana son anda söylüyorsun arkadaşlar?
Yo yo, hiç dene bakmadım ki hiç.
Bu nasıl bir şey? Evet, şimdi bu iki stage daha ilerleyelim.
Hı. Şöyle yavaş yavaş zıpla kalk dur, zıpla kalk dur.
Sonra zıpla zıpla. Eğer arkadaşlar buraya da geçtikten sonra videomun sonuna gelelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Beğenmeyi, paylaşmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum arkadaşlar.